Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ya yemek ye ya da öl oynuyoruz.
Arkadaşlar evet gerçekten çok eğlenceli bir oyun ama sağ tarafta binalar yıkılıyor babacım. Hadi koş gözünü seveyim ya.
Tamam gel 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 çabuk gel gel. Mustafa oğlum hadi sene ya. Babacım geldim geldim, yemin ederim psikolojim bozuldu. Kala kaldım ya. Ya ya oğlum Mustafa bakın bak bak, bak. Tam kal burada, burası güvenli, burası güvenli.
Babacım hiçbir yer güvenli değil, yemin ediyorum değil ya. Arkadaşlar bu arada like atmayı unutmayın ha.
Evet arkadaşlar like geldi geldi geldi, koş koş koş. Gel gel burada saklan bir yerde bir şey yap. Gel gel oğlum gelsene ya ya.
Babacım geldim, ne bağırıyorsun, korkutuyorsun beni ya.
Mustafa nerede? Mustafa nerede? Ya ya Mustafa nerede? Babacım neredesiniz ya? Beni bıraktınız burada. Mustafa neredesin? Gözünü seveyim ya. La ilahe illallah. Mustafa nereye koşuyorsun? Oğlum valla çitlerden geçemezsin ya. Arkana bak, sağa sola bak ya. Babacım ne oluyor ya? Buradayız buradayız Mustafa bak.
Mustafa ne yapıyorsun oğlum ya? Kafa, kafayı mı yedin oğlum?
Mustafa iyi misin evladım? Oğlum iyi misin?
Babacım gel gel gel, adam geliyor adam.
Yiyemiyorum diyorum ya, yiyemiyorum. Ya ya gel oğlum, bırak Mustafa'yı bırak. Koş koş koş. Yemek yemediğimiz zaman da hızlanamıyoruz ki ya. seksen saniye kaldı babacım ha.
Babacım geldi, yemin ediyorum kırdı binayı, öküz gibi adam ya.
Koş koş ya ya koş oğlum koş, şeker ye şeker.
Babacım ben kaçtım, yemin ederim bıraktım seni.
Bırak bırak ya ya adam nasıl koşuyor arkamdaki, aman aman. Eyvallah olsun.
Geldi geldi geldi, yakaladı beni. Babacım kaç baba kaç, gözünü seveyim baba.
Sen de kaçsana oğlum ya, kaç ya. Görüşürüz oğlum, Allah'a emanet ol. Allah gitti oğlum, yemin ederim gitti ya.
Babacım bu psikopat bırakmıyor ki beni.
Oğlum kusura bakma yavrum benim ya. Allah gözünü seveyim bırak beni. Allah fırlatıyor herif. Bir şeyler fırlatıyor ya. Oha bomba fırlattı. Babacım neredesiniz? Öldüm Allah'ın cezası Mustafa. Öldüm. Geldin mi kendine? Mustafa iyi misin oğlum? Kendine geldin mi? Ha iyi misin? Babacım psikolojim bozuldu, gözlerim kayanlık, Ludik'te bekliyor ya. Tamam olsun olsun iyiyiz.
Babacım baksana şu sarılı mahvetti bizi ya.
Bu mu? Kardeş sen ne yapıyorsun ya? Kendine gelsene ya. Hayret bir şeysin, yemin ederim psikolojimi bozdun ya. Koşamadım da.
Babacım arkandayım, koş gözünü seveyim ya.
Babacım beni al yanına lütfen, kim oyunu bilmiyorum ki. Mustafa gel benimle, gel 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 çabuk çabuk takip et oğlum. Bir kopmayalım kopmayalım. Yerler sallamaya mı başladı?
Babacım o tarafta, geri gel geri.
Gel oğlum ya ya gel gel çabuk buraya. Herif çok pis koşuyor. Abi öndekine bak, kilolu milolu ama var ya adam topuk yaptı yemin ederim ya. Babacım o adam var ya uçuyor uçuyor gidiyor ya bile. Mustafa neredesin? Ya ya oğlum. Ay gitti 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 oğlum gitti Mustafa. Oy, babacım ben öldüm.
Babacım ya bırak Mustafa'dan bir iş olmaz, yemin ediyorum olmaz ya.
O ya ya o zaman ben koptum senden oğlum. Adam çünkü geliyor, yıka yıka geliyor.
Babacım kaç kaç, herif psikopat çıktı, psikopat.
Ben kaçtım. Giremiyoruz mu? Aga binanın yan tarafa gitmiş ya.
Allah'ına kurban.
Babacım öldü mü babacım?
Öldüm oğlum ben ya. Mustafa da öldü.
Babacım ben de öldüm ya. Vallahi gittim ya.
Allah cezanızı vermesin ya. Mustafa sen nasıl oynuyorsun oğlum oyunu ya?
Babacım herif ilk başta beni yakaladı ya. Ayağımdan tuttu var ya böyle tok tok yapıştırdı yayı.
Hayret bir şeysiniz, gözünü seveyim ya. Bir kere de normal şekilde dinleyin ya. Felaket vuruyor abi. Bak arkadakinin canı acıyormuş. Adam var ya, acıma yok, acıma yok. Ya ya Mustafa nerede? Mustafa nerede? Mustafa nerede?
Babacım buradayım buradayım.
Gel beni takip et çocuk, gel.
Babacım bırak onu ya, harbiden belayı çekiyor baba ya.
Oğlum öyle deme ya ya gel gel çabuk kova. Geç abi, gel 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 oğlum, gelin gelin buraya gel.
Gitme, nereye gidiyorsun ya?
Kal burada, kal burada, kalalım. Buradayız. Burada hiçbir şey olmaz bize. Gerçekten bak bir şey olmaz.
Babacım saçmalama, adam binaları yıkıyor gördüm yeminle ya.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Ya ya iyisin değil mi oğlum? Yiyecek mi yiyecek yeseydik ya. Baksana Mustafa yemiş camış gibi ya. Adama bak dombili olmuş.
Babacım bu herif ne yemiş gözüne seveyim ya.
Harbiden sen ne yedin, git buradan ya. Gel gel oğlum, var ya biz koşamayız bu şekilde. Gelin ya ya Mustafa.
Babacım biz de yiyelim gözünü seveyim ya. Adam koşuyor.
Gel buraya gel ya ya Allah ya ya oğlum yedi ya, ben de yiyeyim. Bak orada çikolata var.
Babacım geliyor geliyor,
Geliyor, yemin edeyim geliyor. Nereden geliyor ya? Gelmiyor oğlum.
Babacım koş, geliyor geliyor vallahi geliyor ya.
Oğlum yiyebildiğiniz kadar yemek yiyin o zaman. Yiyebildiğiniz kadar yiyin çabuk.
Babacım gel gel baksana bir dünya yemek var burada ya.
Eyvah ya ya da bıraktık.
Babacım niye beni bıraktınız ya?
Gitti gitti, bir adam daha gitti. Anam anam anam, koş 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 koş.
Babacım neredesiniz ya?
Gel gel bak buradayız buradayız. Gel gel saklanalım burada gel. Gel yetmiş saniye dayanırız burada. Göstermeyin kendinizi. Şu anda kalenin içinde, kalenin içinde.
Babacım bence gidelim he. Aa orada. Babacım gel bak adam A F K kaldı he.
Harbiden mi be? Şşt, canım ciğerim ne haber ya? Nasılsın? Mustafa gel buraya gel. Ay, canlandı. Oynadı oynadı oynadı. Mustafa abiden öleceksin ya. Ne yapıyorsun oğlum ya?
Babacım ne taşak çıktı. Kork baksana hareket etmiyor. Adam A F K kaldı. Babacım yaklaşma buna, harbiden psikopat. Sadece biz kaldık ya. Kazandık he.
Ya ya Mustafa. Biz neden olamıyoruz harbiden ya?
Babacım ben giden kuşa bakma. Korktum ben, adam çok psikopat.
Mustafa Allah cezanı vermesin ya. Adam gitti ya. Ya ya oğlum sakın ayrılma benden, tamam mı? Topla yiyebildiğin kadar topla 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 topla. Hadi git oğlum onu da gel.
Babacım onu onu bırak da adam var ya harbiden bir koyuyor var ya, yemin ederim amele sümüğü gibi yapışacağız he.
Oo öyle öyle de Mustafa nerede? Allah cezanı vermesin, geliyor oğlum.
Babacım koş koş.
Mustafa neredesin? Mustafa gözünü seveyim ya.
Babacım noob o ya harbiden he.
Oo girdi çıktı girdi çıktı bir ay harbiden girdi çıktı, biz buradayız ha. İyi kurtardık. Ne, e, ya Mustafa nerede? Allah Allah nerede bunlar ya? Galiba öldü. Galiba öldü. Harbiden öldü, billahi öldü galiba. Aga adam burada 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 aşağımızda. Ay! Beni görmedi, harbiden beni görmedi. <laughs> Allah ya!
Babacım ben buradaydım ya.
Oğlum Allah cezanı vermesin senin ya. Aga sen yani bilmiyorum da sen yani popodan bacak derler ya, onun gibisin yemin ediyorum ya. Adam var ya camış gibi yiyor ya.
Babacım ben bu onu gördüm var ya, harbiden ağzına beş sosisli birden soktu. Babacım son anda gittim yemin ederim ya, on beş saniye mine ya.
Ya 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 oğlum on beş saniye dayanamadın mı ya?
Babacım yemin ederim psikopat çıktı herif.
Oğlum baksana.
Abicim ne yaptın sen kendine? Allah senin cezanı vermesin.
Oğlum abine yardımcı olalım. Gel gel ya ya bak iki kişi burada, iki kişi sağ tarafta. Bak koş yakala onu, dikkatli ol, bana vurma. Gitti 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 gitti. Mustafa neredesin? Mustafa gelsin oğlum ya, ne korkuyorsun oğlum, abi seni mi dövecek?
Babacım baksana ya, herif psikopat gözleri kızarmış.
Yok mu oğlum, bir şey olmaz ya.
Ciddi misin sen?
He aferin oğlum ya, bana vurdu zannettim he.
Babacım baksana acaba bak baba öldürdü beni ya.
Ya ya senin Allah cezanı vermesin. Benim oğlum psikopat oldu ya.
Babacım seni öldürmeyeceğim, yanlışlıkla oldu yemin ederim ya.
Bilmiyorum oğlum. Bak orada kırmızılı var, git kırmızılıyı öldür. Git kırmızıyı öldür.
Babacım beni nasıl öldürdü gördün değil mi dedim sana ama abim dedim gözleri kızarmış dedim.
Mustafa kusura bakma oğlum, nereden sesleniyorsan Allah'ına ya. Havalara mı uçtun oğlum ya? Gitti ya benim oğlum, gitti ya. Daha yeniydi, bir yaşındaydı, gözünü seveyim ya. Gençler üç kişi kaldık, üç kişi. Oğlum anlaşma yapalım gözünü seveyim. Vallahi anlaşma yapalım, billahi anlaşma yapalım. Bak yapma oğlum, kendine gel. Sen bu değilsin.
Babacım kendimi durduramıyorum yemin ederim ben yapmıyorum ya.
Oğlum kendine hakim ol o zaman, yapabilirsin. Oğlum bak yapma. Kal öyle yerine. Dur bak dur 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 gözünü seveyim dur ya.
Babacım yemin ediyorum elimde değil bak öldürmemek için zor tutuyorum kendimi. Babacım bak senin yüzünden etrafı yıkıyorum tutamıyorum.
Oğlum sakin ol. Sakin ol babacım.
Babacım tutamıyorum git buradan.
Yapabilirsin. Aa.
Babacım bak sana da vurdu değil mi? Bana var ya bomba attı bombe.
Oğlum harbiden sen ne yaptın öyle ya?
Babacım yemin ediyorum bilerek yapmadım ya. Bilerek yapsam yapardım.
Oğlum bilerek yaptın, inanmıyorum sana ya. İnanmıyorum ya. Yemin ederim inanmıyorum ya.
Babacım inanma zaten ya baksana ya. Bombayı attı diyorum ya. Biteceğiz işim var gerçekten.
Oğlum ne bitirmesi? <laughs> Harcayacağım sizi. Gelin buraya, gelin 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 gelin. Çabuk çabuk gelin gelin.
Babacım sen mi oldun canavar?
Eee ne zannettin oğlum? Gel buraya gel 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 gel. Al sana, al sana bombe, al sana bombe, al sana bombe, al sana bombe. <laughs>
Babacım bana neden vurdun?
Aa, kusura bakma oğlum. Ama öyle bir şey yokmuş ya. Ya ya bizi bilerek dövdü. Allah'ına kurban. Binaya gir çık gir çık Osman. Allah'ına kurban.
Babacım neredesin ya gözünü seveyim yapma baba ya.
Gel buraya gel. Akocuk makocuk gel buraya. Alacağım seni. Gel buraya.
Babacım gözünü seveyim yapma ya.
Yapacağım oğlum, yapacağım. Bak bak bak, gördüm seni. Gel buraya gel. Gel gel gel, demir al sana. Yay al sana. Var mı başka? altı kişi daha mı var? Yapma. Eee de bu Yahya.
Babacım neye geliyorsun buraya?
Oo, gel bırakayım Firuze Mix gel. Geçmiş olsun kardeşim. Hepinizi görüyorum şu anda. Saklandığınız yerleri inlerine kadar görüyorum arkadaşlar. Kaçmayın o yüzden benden. Kaçmayın, geliyorum. Dark geçmiş olsun kardeşim. Ee başka? Yahya gitme. Yok Yahya ama ya. Gel buraya. Ne Yahya'sı ya? Güle güle kardeşim. Al asmalık. Başka? Gördüm seni, gördüm. İki kişi gördüm orada. Geliyorum. Yakala bombe. Gördüm sizi. Gel buraya.
Babacım yapma gözünü seveyim ya.
Oğlum ben yapmıyorum. Harbiden ben yapmıyorum. Sen de nedir? Ha, geçmiş olsun. Sen mi varsın burada? Gel buraya. Sen çok kıvrak çıktın. Bak. Yapma şunu. Bombaya gidiyor. <laughs> Kamil bombaya gitti. Nerede bu? Neredesin kardeş? Aa, Yahya ölmemiş.
Babacım ne zannettin sen beni ya? Ben ölecek adam mıyım he?
Oğlum kusura bakma ama on altı saniye var. on altı saniye. Ben yapmıyorum oğlum. Ben yapmadım harbiden bak.
Babacım bilerek yaptın değil mi?
Evet arkadaşlar, bunu beğenmişsinizdir.
Arkadaşlar like atmayı unutmayın he.
Evet arkadaşlar, paylaşalım, abone de olalım. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a ısmarladık.